Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, kardeşler şimdi e, Besmele'yi getirmiş musannıf burada kitabın başında. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor ya burada. Şimdi bu Bismillahirrahmanirrahim'i getirdi. Niye getirdi? Ya da burada normalde Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu vesselamu gibi ibareler de kullanması gerekirken niye getirmedi? Bu e, dersi verirken önceki derste bunları unutmuştum. Şimdi bunları söyleyeceğiz inşallah. Bu dersi vereceğiz. Ee, şey, şimdi Bismillahirrahmanirrahim kardeşler üç şeyden ötürü besmele getirilir. Üç şeyden ötürü bir insan kitaplarda, bu geçmiş tüm kitaplarda besmele niye başına besmele yazılır? Bunun sebebini söyleyeceğiz size. Şimdi e, Allahu Teala e, şimdi üç tane delilimiz vardır. Üç tane delil. Birincisi delili ilahi dediğimiz, ikincisi delili nebevi dediğimiz, nebevi, üçüncüsü de delili akli dediğimiz üç tane delilden ötürü besmele getirilir. Delili nebevi, delili ilahi yani ilah dediğimiz zaten ilah demek Allah, Tanrı şeyine geliyor. Yani delili nebevi, hani Allah'a mensup delil demek anlamına geliyor. Şimdi delili nebevi, delili pardon e, ilahi Allah'a mensup delil şudur. Yani Allah bize bunu emretmiş besmeleyi getirmemizi. Şundan ötürü çünkü e, Kur'an'ın ilk inen ayetinde e, Alak suresinin e, beş ay, ilk beş ayeti indi Peygamber Efendimiz'e. İlk beş ayetinden birinci ayeti neydi? İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. E biz burada da Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman bizi yaratan Rabbimizin adıyla okuduğumuzdan ötürü, bizi yaratan Rabbimizin adıyla okuduğumuzdan ötürü ne yapıyoruz burada? Besmele'yi getiriyoruz. Bu birinci delil. Delili ilahi. Bunu bir köşeye yazın. İkinci delil, delili nebevidir. Delili nebevi ise şudur. Peygamber Efendimiz'e mensup, Peygamber Efendimiz'e nispet edilmiş bir delildir. Çünkü Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Kullu emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillahirrahmanirrahimi fehuve ebteru. Ne kadar hayırlı, başka bir rivayette fehuve aktahu diyor. Ee, Peygamber Efendimiz buyuruyor ne kadar hayırlı iş varsa, ki bu da bir hayırlı iştir. Çünkü ilim öğretiyoruz. Ne kadar hayırlı bir iş varsa besmele ile başlanılmazsa o bereketten eksiktir. Bereketi tam değildir. Bu yüzden musannıflar kitaplarında, yani musannıf dediğimiz kitapların yazarları anlamına geliyor. Yazarlar, kitap yazarları bereketten eksik olmasın diye hayırları, bu kitapları yaptıkları tam bir hayır yapıyorlar. Hayırları kemale ersin diye Besmele'yi de getiriyorlar. Besmele'yi unutmuyorlar. Çünkü Peygamber Efendimiz buyurmuş, ne kadar hayırlı iş varsa Besmele ile başlanılmazsa o iş bereketten eksiktir, bereketi tam değildir, galilul berekettir. Bu ikinci delil. Üçüncü delilimiz delili akli dediğimiz, yani akılla da besmele getirilebilir mi yoksa getirilemez mi? Onun delilini söyleyeceğiz. Delil akliye bakarsak, çünkü şimdi e, Mekke'ye ilk put, put getiren kimse e, Amr bin Luhay diye bir adamdır. Amr bin Luhay bir gün sefere çıkıyor. E, Hazreti Nuh'un kavminden bir topluluğa e, rastlıyor. Hazreti Nuh'un kavminden o topluluğa rastladığında bakıyorlar ki onlar taşlara secde ediyorlar. Onların yanında dua ediyorlar. Onların önüne yemek koyuyorlar. Bir şekilde bir ibadet türüymüş gibi görüyor bunları. Ne soruyor oradaki kavmin büyüklerine? Bu putlara ne yaparsınız? Bu taşlara ne yapıyorsunuz? Buradakiler bunlara cevap veriyor ki bu adama. Diyor ki biz bunlardan yağmur isteriz, bize yağmur verirler. Biz bunlardan rızık isteriz, bize rızık verirler. Biz bunlardan bir şey isteriz. Her şeylerimizi bunlardan isteriz. Bunlara taparız. Ee, bize bunları yaparlar. Sonra diyorlar ki Amr bin Luhay da diyor ki madem bunları yapıyorsunuz, veriyorlar size. O zaman bana da bir tane put verin. Ben de bunu götüreyim Mekke'ye götüreyim. Mekke'de de bunlara tapınılsın. Ona Hübel putunu veriyorlar ki Mekke'nin en büyük putu Hübel putuydu. Hübel putunu verdikten sonra Mekke'ye gidiyor. İnsanlara bu putlara tapmaya emrediyor. Ee, ondan sonra değişik değişik putlar getiriliyor. Lat var, Menat var, Uzza var, Hübel var, Yegus var, Seuk var. Bir sürü put var. Hatta Kur'an'da bile beş tanesi geçiyor. İşte müşrikler, yani Allah'a şirk koşan kimseler e, ne yaptıklarında, bir iş yaptıklarında e, Bismillati vel Uzza kelimesini kullanıyorlardı. Lat ve Uzza'nın adıyla, haşa haşa ve kella nestaizu billahi mineşşeytanirracim, ha, şey diyorlardı. Bismillati vel Uzza diyorlardı. Ee, yani Lat ve Uzza'nın adıyla diyorlardı, bu işe başlıyoruz ya da bu işi yapıyoruz diyorlardı. Ee, işte biz de onlara red olsun diye, onlara ters gidelim diye aklımızda diyoruz ki madem onlar cisimleri taştan, kendilerini yontmuş olduğu taşlara tapıyorlar, biz de bizi yaratan, on sekiz bin alemi yaratıp var eden, yokluktan varlığa getiren bir yaratıcıya neden Bismillah, Allah'ın Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyemiyoruz? Biz de bu yüzden aklımızı kullanarak diyoruz ki Bismillahirrahmanirrahim. Tabi müşrikler, şunu da anlatayım. Müşrikler <coughs> Allah'ı inkar etmezlerdi. Allah'a ortak koşarlardı. Yani mesela müşriklerin bir tane sözü de var mesela Bismikallahümme. Yani Bismike Allah'ım senin isminle başlarım sözünü de kullanırlardı. Her zaman Bismillahü vel Uzza demezlerdi.
Yani derlerdi ki biz bunlara Allah'a illa liya'budune zülefani bir ayette geçiyor. Biz bunlara tapıyoruz. Bunlar Allah'a bizi yakınlaştırıyor. Biz bunlar sebebiyle Allah'a yakınlaşıyoruz güya. Bu, bu bilinçtelerdi. İşte bu Besmele'nin deliliydi kardeşler. Besmele'nin delili demek ki neymiş? Üç delil varmış. Delili ilahi, Allah'a mensup delil. Delili nebevi, e, peygambere nispet edilen delil. Bir de delili akli, aklımızla kullana, e, kavrayabileceğimiz bir delil. Bu üç delili bilmemiz lazım. Onun dışında bir de hamdele getirmesi lazımdı bu musannıfın burada. Yani Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu diyoruz ya, bunu da getirmesi lazımdı. Ama musannıf burada, yani yazarımız burada bunu getirmemiş. Peki elhamdülillah sözünün getir yani getirilmesi için burada da deliller var mıdır? Evet vardır. Gene aynı şekilde üç delil vardır. Delil ilahi, delil nebevi, delili akli dediğimiz üç şekilde delil vardır. Delil ilahi gene çünkü Fatiha suresinde Kur'an'ın sıralama bakımından ilk okunan suresi Fatiha suresidir. Orada ne yazar kardeşler? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ibaresi geçer orada. Allah'ın kelamı olaraktan. Bu yüzden Allah'a mensup delilde biz ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. İkinci delilimiz Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ne kadar kullu emrin zibalin lem yubde fi bihamdillahi feve aktau. Ne kadar hayırlı iş varsa gene diyor ki hamdele ile yani elhamdülillah ibaresiyle başlanılmazsa bu iş bereketten eksiktir. İlla ki elhamdülillah demek gerekli değil. Yani başka ifadeler de kullanılabilir. Yeter ki içinde hamd olsun. Ee, işte ne kadar hayırlı iş varsa hamdele ile başlanılmazsa o iş bereketten eksiktir. Bu yüzden yazarların, eski kitap yazarların çoğu kitaplarının başında Elhamdülillahi Rabbil Alemin sözünü kullanmışlardır. Üçüncü delilde diyoruz ki madem biz bu sonsuz bir fakrımız var, sonsuz bir ihtiyacımız var, sonsuz şekilde bir ihtiyaç sahibi insanlarız bizler. Bu sonsuz ihtiyaç sahibi olmamıza rağmen Allahu Teala bütün kainatı bize musahhar edip emrimize vermiştir. O koca koca dağları, koca koca yeryüzünü, gezegenleri, semayı, her şeyi bizim hizmetimize vermiştir. Hayvanları düşünün mesela bir deve bir deve yoldan çıkarsa, e, sinirlenirse, bir şey olursa bize saldıracakken saldırmıyor. Ne yapıyor? Allah-u Teala mesela nah dediğimizde deve çöküyor, bize itaat ediyor. Eşek aynı şekilde, merkep öyle, at öyle, başka hayvanlar da böyle. Hepsini Allah-u Teala bizim hizmetimize vermiş. E demek ki biz de bunların bir şükrünün gereği olaraktan bunlara ne dememiz lazımdır? Elhamdülillah dememiz lazımdır. Aklımızı kullanaraktan bu da delili aklidir. Peki kardeşler, aklınıza böyle bir soru gelebilir. O soru nedir? Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki E, ne kadar hayırlı iş varsa besmele ile başlanılmazsa bereketten eksik. Başka bir hadis-i şerifinde ise diyor ki, buyuruyor aleyhissalatü vesselam, ne kadar hayırlı iş varsa hamdele ile başlanılmazsa o bereketten eksiktir diyor. E, şimdi biz besmele ile başlasak hamdele hadisi gidiyor. Hamdele ile başlasak besmele hadisi gidiyor. E, hangisini önce yazalım? İşte bu konuda alimler güzel bir cevap vermişler. Şimdi kardeşler, bir hadis, iki hadis birbirine zıt görüldüğü zaman bu hadisler direkt reddedilmez. İlk önce bunları cem etme, yani birbirine bağlama, her ikisini aynı anda kullanabilme yolu takip edilir ki buna ne diyorlar? İhtilaful hadis konusu altına giriyor, ilmi altına giriyor. Bunu da şöyle yapmışlar. Demişler ki şimdi Arap kelamında iptida var. İptida. İptida ne demektir? Başlamaktır. Şimdi başlamak Araplarda iki türlü vardır. Hani birincisi her şeyden önce getirme. İkincisi ondan önce bir şeyler geçebilir ama konuya başlamadan önce getirme. Yani mesela ben e, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İşte o iptida birinci iptidanın altına giriyor. Yani Peygamber Efendimiz diyor kulle emrin lem yubde. İbda, ibda kelimesi iptida kelimesinden, başlamak kelimesinden geliyor. İşte ne kadar hayırlı iş varsa besmele ile başlanılmazsa hadisi o birinci başlamanın altına girecek. Ki o da neydi? Yani her şeyden evvel besmeleyi getirmek. Hiçbir konuya girmeden besmeleyi getirmek. İkincisinde ise ne yapmak? E, hamdeleyi getirmek. O da iptidai urfi dediğimiz, yani kendisinden önce bir şeyler geçebiliyor ama konuya daha tam başlanılmamışsa bu da iptidai urfidir. O da bak hadisleri ne yaptık burada? Cem ettik. Yani inkar etmeye gerek lüzum kalmadı. Çünkü Peygamber Efendimiz ne kadar hayırlı iş varsa besmele ile başlayın diyor. Sonra kadar iş hayırlı iş varsa hamdele ile başlanılmazsa diyor şöyle şöyle olur. Besmele hadisi birincisine bakıyor. Hamdele hadisi ikinci iptidaya başlanılmaya bakıyor. Dolayısıyla bunların arasını cem ettik. Başka bir cevap da verebiliriz. Şöyle deriz. Deriz ki Allahu Teala'nın kitabında ilk önce besmele geçer ki Bismillahirrahmanirrahim olaraktan geçiyor. Şafii mezhebine göre de hani Fatiha'dan bir ayet Bismillahirrahmanirrahim ayeti. E, Besmele geçiyor. Ondan sonra ne buyuruyor Allahu Teala? Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim olaraktan devam ediyor. İşte bu yüzden de e, ilk önce besmele getiriliyor, sonra hamdele getiriliyor. Gelelim şimdi burada bir püf noktaya daha gelelim. Kardeşler şimdi bu kitaba baktığınızda Bismillahirrahmanirrahim ibaresini görürsünüz ama Elhamdülillahi Rabbil Alemin ibaresini görmezsiniz. Burada peki musannıf o zaman kitabı bereketsiz mi oldu bu musannıfın kitabı? Yani bu yazarın kitabı o zaman bereketsiz mi oldu? Çünkü Peygamber Efendimiz buyurdu. Ne kadar hayırlı iş varsa besmele ile başlanılmazsa bereketi eksiktir buyurdu. Ama bakıyoruz ki burada hamdele yok. Hamdele yoksa o zaman bunun bereketi eksik mi? Yok. İşte biz burada su-i zan değil de hüsnü zan yapacağız. Diyeceğiz ki belki musannıf onu lafzan getirmiş, söylemiş ama yazmayı unutmuş. Bu yüzden bu yüzden e, şey hamdeleyi getirmemiş. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim de aslında bir haddi zatında ne yapar? E, şey yapar. Bir hamdele, hamdeleyi barındırır. Çünkü hamd etmek ne demektir? Allah'ın o yüce sıfatlarını ortaya çıkarıp hamd etmektir. E Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde biz Allah'ın Rahman ve Rahimiyet sıfatını meydana çıkarıyoruz. İşte o kemal sıfatlarını, Allah'ın yücelik sıfatlarını meydana getiriyoruz, ortaya çıkarıyoruz. Dolayısıyla burada hamdele getirilmedi diye bir şey de getirilmez. Çünkü getirmiştir. Besmele de aslında bir hamdeledir diye cevap veren de alimlerimiz vardır. Bir de son olaraktan kardeşler şurada yazdığım e, bu ilme dört şekilde e, bu e, sigalar çekilebiliyor. Kardeşler şimdi bu sigalar ezberlenecek. Bu söylediğim mesela şöyle: Nasara Jackson fiil madı binay malum müfred müzekkere gayb manası yardım etti bir gayb er geçmiş zamanda. Yensur fiil mudara binay malum müfred müzekker gayb manası yardım eder. Şimdiki yardım eder bir gayb er şimdiki halde veya gelecek zamanda. Bunları böyle ezberliyorsunuz. Bu birinci ezberlemedir. Şimdi dört türlü bu emsile kitabı yapılması lazım. Birincisi üst çekim. Mesela şöyle ezberleyeceksiniz birincisini. Nasara, yansuru, nasran, nasirun, mansurun, zake mansurun, lem yansur, lema yansur, ma yansur, la yansur, lan yansur, li yansur, la yansur, unsur, la tensur, mansarun, minsarun, nasratan, nisratan, nusayrun, nasarun, nasriyun, ansar, ensaru, ma ansaru, ve ansir bihi. Sonra nasara, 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 nasratan, nasarne. Böyle devam edersiniz. Bu üst çekim diyorlar buna. Üstten çekim, yani altına girmeden. Hani elif bayı öğreniyoruz ya, üstten var, öğrenme var. Bir de alttan var hani. <coughs> Bir de ikincisi direkt kelime anlamını söylemek. Mesela bir size sorduğunda nasara anlamı ne demektir? Diyeceksin yardım etti. Yansur yardım eder. Ee, Nasran yardım etmek. Nasır yardım edici. Mensur yardım olunan. Lem yansur yardım etmedi. Lema yansur yardım etmedi. Ma yansur yardım etmiyor. La yansur yardım etmeyecek gibi. Bak bu da üst çekimdir. Bunları da bilmeniz lazım. Üçüncüsü ise siga belirtimidir. Siga. Yani mesela nasara hangi sigadır diye size sorulursa diyeceksiniz ki fiil madidir. Binayı malumdur. Yansuru fiil mudara binayı malumdur. Nasran mazdardır. Nasır ismi faildir. Yani mensur ismi mef'uldür. Lemma yansur fiil mudara, özür diliyorum. Lem yansur fiil mudara cehdi mutlaktır. Lemma yansur ise fiil mudara cehdi mustagraktır. Ma yansuru fiil mudara nefi haldir. La yansuru fiil mudara nefi istikbaldir. İşte bu da nedir? Siga belirtimidir. Üçüncü, çek, üçüncü öğrenme metodu. Dördüncü mertebe şeyde alt okuyuştur. Yani şöyle size söyler. Nasara ne sigadır diye sorulursa size diyeceksiniz ki nasara fiil madi bine malum müfred müzekker müfred müzekker bine malum manası yardım etti bir gayb er geçmiş zamanda. Yansuru fiil mudara bine malum müfred müzekker gayb manası yardım eder bir gayb er şimdiki halde gelecek zamanda diye söylersiniz inşallah. Bunları da belirtelim. Demek ki dört türlü bu emsileyi öğrenmek lazım. Birincisi üst çekim, sadece sigaları okumak. İkincisi direkt kelime anlamı, yardım etti, ediyor, edecek, etmiyor, etmeyecek gibi kelime anlamlarını söyleme. Üçüncüsü siga belirtimi, yani bu hangi sigadır, madidir, bina, mudarattır, bina-i malumdur, bina-i meçhuldür, bunu söylemek. Bir de alt okuyuş, yani hepsini, bu sefer hepsini söylemek vardır. Bunları da bilelim inşallah kardeşler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.